Hocam Bozkurt var mı diyorlar.
Evet, Bozkurt var. Yani kurt var en azından. Ee, Usunlar döneminde, yani Hunlar döneminde, e, Kanlı döneminde, Gavşu döneminde, Göktürkler döneminde keçi kaya resimlerinde daha çok karşılaşılan bir hayvan türü.
Keçi neyin nesi?
Bunun da sebebi zannedersem şeyde şöyle, Bozkır'da ve Bozkır ve çöllerde keçi ile daha çok karşılaşılıyor.
Hı.
Ormanlık alanlarda kuzeye çıkıldıkça geyikle karşılaşılıyor. Geyik motifi var daha çok.
Peki
Yani şimdi zannedersem e, Bozkır'daki topluluk geyik işte daha keçi, daha koyunun daha keçisiyle beslendiği için onu kaya resimlerine fazla yansıtmışlar. Çünkü hayatın devamı ona bağlı bir yerde. Yani ekmek nimettir anlayışı gibi bir kutsiyet atfetmişler. Kuzeye doğru çıkınca geyikle karınlarını doyurdukları için hayat o şekilde e, devam ettiği için geyik motifi ön planda.
hı. Peki Bozkurt devlet veya bir soy sembolü olmuş mudur?
De, e, Göktürkler zamanında kaynaklarda açıkça soy sembolü olduğu yazıyor.
Sonraki dönemlerde
Sonraki dönemlerde fazla bir şey yok. Mesela boylarda görünmüyor ama e, büyük, yani devlet kuran kurumlarda e, görülüyor. Bozkurt daha sonra pek görülmüyor şeylerde.
yani Göktürklerden sonra yok.
Yok. Yok.
Peki hocam, ee, seyircilerimiz soruyorlar.
Ama Uygurca Oğuz Destanı'nda da var. Onu da söyleyeyim yani. U, u,
Göktürk'ten bahsederken mi?
yok şeylerde, Oğuz Destanı'ndan, şeyde Bozkurt'tan bahsediliyor Oğuz Destanı.
Ha, Oğuz Destanı, ha, Uygur anladım ben, pardon.
Er, anladım. Şeyde var da e, Göktürklerde yalnız şöyle bir şey var.
Evet.
E, Fuli diye bir kavram vardır. Fuli börü demek. E, hükümdar Kağan etraf, e, kendi soyundan gelenlerden, kendi kabilesinden gelenlerden bir muhafız birliği kuruyor. Ve merkezini onlara kor, e, korutturuyor, onlara e, muhafaza ettiriyor. Dolayısıyla onlar kendilerine fulu yani börü diyorlarmış.
Hmm.
Böyle bir ifade var kaynaklarda.
Börü ne demek?
Börü işte kurt demek.
Kurt demek. Ha.
Börünün şey, Türkçesi o. Bunun tabii Çincesi lan şey olarak. Çince lan şey yapılıyor. Ama börü kelimesi Çince fuli olarak yazılmış.
Lan.
Lan. Ama şey börü kelimesi Çince'de fuli olarak yazılmış. Biliyorsunuz ikinci Abdülhamid'in de böyle bir hani Karakeçili aşiretinden işte kendi bir muhafız kıtası kurma hmm. çalışması var. Çok benzerlik var bu konuda yani şeyde.
Hmm, hmm.
Şeyde baktığımızda gerçekten e, ilginç şeyler var böyle hani ta, e, böyle öyle bir özel kıta var ama kuruluş devrinde daha sonra zaten kendi aralarında anlaşamıyorlar. Yoksa halkın problemi yok.
Hı hı.
Yani Türklerde boyların birbiriyle geçinememesi gibi bir durum çok az gö- görünüyor. Daha çok hanedan üyeleri arasında.
Hı.
Yani ve onların taraftarları arasında çatışmalar meydana geliyor. Şeyde de öyle.
Ee, peki hocam bu Çin kaynaklarında e, Türk boylarının damgalarından bahis var mı diyorlar.
Evet. Bazılarında da, bahis var. Şeyde, e, Göktürklerin ikinci döneminde bahis var. Fazla da bir şey anlatılmıyor aslında. Yani e, şeyde e,
Hı.
Atlar ve üzerinde e, at atlat, at şeyini anlatanlar var. E, damgaları bazen az da olsa anlatan bilgiler var.
Hmm.
Şey, e, şey olarak.
Evet. Şimdi sorulara mı cevap vereceğiz?
Eski Türk, hı.
Konulara mı şey yapacağız? Ne yapalım?
Eski Türklerde e,
Öyle çok soru geliyor ki. Hocanın soruları önce, evet.
Evet.
ne yapayım?
Buyurun buyurun.
Yakalamışım.
Yakaladı. İ- İpe'ye de, İpe'ye de buldu.
Allah Allah.
Çamaşır, çamaşırların büzgüleri nasıldı hocam?
Merak ettiğim şeyleri soracağım. <laughs>
Hoca onu merak ediyor.
Efendim?
Çamaşır büzgüleri, lastik geçirirler miydi mesela? Sanat şeyleri, giyim kuşam.
Ay, o, o lastik çok yeni. O şey geçiriyor.
Büzgüyü nasıl iple mi yapıyorlardı? Göktürklerde. <laughs> Hocam söyleyin söyleyin.
Vallahi keşke öğrensek. Ee, ölü gömüldüğü zaman mezarın içine bir kırmızı bir şey dökülüyor mu?
Çok öyle, evet.
Toz. Öyle bir şey var, öyle bir
O ne o?
Öyle bir şey hatırlamıyorum hocam ben.
şeye rastladım.
Nedir o? Enteresan.
Kırmızı.
Hatırlamıyorum hocam.
Kırmızı bir boya atılması mezarın
Hı hı.
Niye?
içine.
Kimde var o?
Hocam onu hatırlamıyorum. De zannetmiyorum da. Yani şeyler.
Hocam kimde var o?
Bizim Osmanlılar'da var da eski Türk adeti mi?
Hmm.
Böyle bir geleneği mi?
Nasıl boya?
Bir okudum öyle.
Nasıl boya?
Nasıl boya? O da önemli hocam. Bir de şey olabilir. Metan, metan gazı sıkışıp zamanla kırmızı boya haline dönüşüyormuş.
Yok, yok.
O değil değil mi? Hmm.
Hayır diye.
Ben hatırlamıyorum hocam. Bu son zamanlarda şeyde işte Kuzey Kazakistan'da falan bazı mezarlar buldu. Ben de gördüm. Davet ettiler gittim ama yok hocam ya, hatırlamıyorum.
E, o kazı, o, evet.
Belki ben hatırlamıyorum.
Şeyin
Kıyafet tarif ediliyor mu? Çin,
Kıyafet tarif edilmiyor. Yalnız elbiselerin sol tarafa şey yaptıkları, saçlarını uzattıkları anlatılıyor.
evet. Sol tarafa kapanıyor.
Tabii bu tarafta, sol tarafa kapatılıyor. Doğru.
hmm.
Hı hı.
Sağdan sola kapanıyor.
Sola kapanıyor ve saçlarını uzattıkları şey.
Çok enteresan.
Saçları uzatılıyor.
Hı.
Efendim?
Çok enteresan. Ahmet Bey diyorum hocam.
Ya anlaş bu <laughs> bunlar ipucu oluyor.